Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl short videosu, yani edit videosu nasıl çekilir onu göstereceğim. İlk önce YouTube'a giriyorsunuz. Kendimi de görüyorsunuz. Burada çıkalım. Burada bir YouTube'da artı tuşu oluyor en altta. Buna basıyorsunuz. En üstte short videosu olsun diyor. Ve işte kendinizi görebiliyorsunuz. Bu tarafta bu tarafa çeviriyor. Bu tarafta sesi hızlandırabilirsiniz, yavaşlatabilirsiniz. Buradan da zamanlayıcı, buradan da parlatmalar falan filan. İşte böyle. Buradan da böyle renkleri ayarlayabilirsiniz. Ve benim diyeceğim, ses ekle diyorsanız en üstte bakın ses ekle diyor. Ses ekleye basalım. Buradan mesela ben bunu mu istiyorum? İşte bu şarkı.
Nasıl bir bakış, anladım kalbime adın yazılmış yine.
Buradan alabilirsiniz. Değil mi Ece? Sen nereden beni izliyorsun? He?
Ya abi.
<laughs> Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşça kalın ve bay bay.